Gamer OUREA kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda VİA HD Audio driverlarında, yani şöyle anlatayım. Ses kartları Realtek HD şeyini kaldırmayanlarda nasıl mikrofon cızırtısı gidereceğinizi anlatacağım. Yani tam olarak fazla gidermese de gene de bir nevi önlüyor. Şimdi şu an bu kulaklık mikrofonu kullanacağım. Normalde telefondan kamera mikrofonu kullanıyordum. Hemen başlayalım videomuza. <laughs> Videomuza diyorum. Videonun başladık zaten. Hemen ses efekti diyoruz. En son şeyini kuruyorsunuz. VİA HD Audio'sun driver'ını, en son güncel driver'ını kuruyorsunuz. Ondan sonra özellikler, Mic Array. Buradan single user modu seçip enable noise, okuyamıyorum. Neyse, sub'la başlayan şeyi seçiyorsunuz. Şunları denemedim. Bilmiyorum tam olarak. Şunları derseniz zaten şunlar iptal oluyor. Artık bunları kullanamıyorsunuz diye biliyorum. Ya da şunu derseniz bunları artık kullanamıyorsunuz. O yüzden direkt sadece bunu seçerseniz mikrofon cızırtınızı rahat bir şekilde engellemiş olabilirsiniz. İnternette araştırdığımda mikrofon VİA HD Audio'nun mikrofon cızırtısını engelleyen bir video görmedim. Bunu çekmek istedim. İşte herkesin bilgisayarı, herkesin ses kartı kaldırmıyor olabilir Realtek'i. Ben de böyle bir işte baktım. Gidiyorum dedim. Realtek kadar fazla gidermese de yani gideriyor. Göstermek istedim. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. İnşallah görüşürüz.